Yarım kalan hikayeyi bu sefer tamamlayacağız.
Abla sana helal olsun ya. Anneye babaya selam söyle.
Daha iyi yaparsın.
Hay maşallah ya, gel. Biz kazanacağız Allah'ın izniyle, göreceksiniz. Bir dahaki buluşmanıza beni de çağırın. <laughs>
El öpenlerin çoğu olsun yavrum.
Samsunlular tutar.
Haymanlar satar.
Buna kadar mesleki eğitim.
İnşallah.
Meslek, meslek, meslek. ZamanıGeldi.
Değişim zamanı.
Allah'a emanet.
Başkanım zaten resmi kalbimde benim.
Allah razı olsun. Değiştireceğiz bu seçimde. Bak senede 20 bin sosyal konut yapacağız Ankara'da. Bak bu gençler ev hayali kurabilecek hale gelecek. İşecek, umudunu yitir. Bak biz umut için buradayız. Yolda mı her şey?
Vallahi siz gelirseniz yoluna girecek diye
Ya 31 Mart'ta bunların hepsini göndereceğiz, biz geleceğiz inşallah de. Bir değişimi başlatalım Ankara'da diyoruz.
Tabii çok iyi olur.
5 sene önce verdikleri sözleri tutmayanlara bir 5 yıl daha vermeye gerek yok.